Bak.
Bir şey söyleyeceğim, kadın zaten güzel. Niye yaptırmış anlamadım ki.
Evet. İlk hali güzel, ikinci aynaya bir bakın.
Ne yaptırdı? Sabah akşam yapıyor.
Alın size Kylie Jenner. Hangi erkek böyle popo görse dönüp bakar.
Şimdi Doktor Firarda'nın çekimleri için yaklaşık bilmiyorum ekip kaç saat önce, 3 saat önce, ben de yaklaşık 1,5 saattir buradayım. Önce çay içtim. Çay da pek tarzım değil. Kahve, birkaç kahve. Şimdi viskiye geçiyorum. Çünkü doktor gerçekten Firarda gelmedi. Geldiği zaman soracağım neler var neler. Orada oturuyor. Nihat gel artık gel. Gel. Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Sen neden doktor olmaya karar verdin? Ne zor soru.
Oh!
Haydi bakayım buradan başladım.
Kader kurbanıyım.
Ne demek o?
Doktor, yani aslında ben her zaman söylüyorum niye doktor oldum? Başka bir şey olabilir miydim? Heykeltıraş falan olabilirdim, ressam olabilirdim, müzisyen olabilirdim.
Bak bak özel. Bak görüyorsun. Sanat mutlaka işin içinde.
Bırak onu, Eminönü'nde limon da satıyor olabilirdim ama her zaman söylüyorum. O zaman da limon AŞ olurdum.
<laughs> İyisi olmak.
<laughs> Evet, iyisi olmak, iyisi olmak.
Bak bu çok önemli bu söylediğin.
Limonun da iyisi olurdum. Yani
Neden, nereden geliyor bu? Yani mesela ailen nasıl, biraz anlatır mısın? Yani mesela Anteplisiniz siz, değil mi?
ailem nasıl? Antepliyiz.
Evet. Yani böyle kalabalık sofralar düşünüyorum. Böyle asmalı konak gibi, doğru mu?
O 8 kardeş.
Doğru mu öyle?
Tabii ki.
Biraz anlatsana.
Çocukluğum dolu dolu geçti. Yani babam da çok sevdi beni, annem de sevdi. Kardeşlerim tabii de sevilen çocuk ama çocuklarım, kardeşlerimin hepsi sevilen çocuklardı.
Sevilen bir çocuk.
Yani kendi aramızda böyle bir şey vardı. Kalabalık masada oturup bir tabaktan böyle kavga ederek paylaşmak. Tamam mı?
Bir taraftan da Survivor durumu da var anladığım kadarıyla.
Dolu dolu. Tabii tabii dolu dolu. Yani hani şey değildik, aç değildik, açıkta değildik ama yani şey güzeldi. Çekişe çekişe.
Çekişe çekişe. Peki o zaman mesela Nihat hayaller neydi?
Çekişe çekişe.
Yani insan bir gün estetikle ilgileneceğim diye hayal etmez herhalde.
Yok canım, nerede?
<laughs> Ne hayal ediyordu?
<laughs> Nerede?
<laughs> Ay süper.
<laughs> Hiç alakası yok.
Ne hayal ederdin?
Ne hayal ederdim? Ne bileyim yani şey, bir kere özgürlüğüme çok düşkünüm. Özgür olayım ama şu, az önce söylediğin gibi gerçekten yani bir şeyler yapayım ve insanlar beni takdir etsin.
Bir alkış peşinde değil mi?
Alkış çocuğuyum.
Tabii.
Alkış çocuğuyum.
Evet. Ama alkış ne kadar kıymetlidir.
Bu çocuk. Alkış çok kıymetli. Sahnede de olsan kıymetli, doktor da olsan kıymetli.
Her yerde, her yerde, her yerde.
Ne olursan ol alkış kıymetli.
Bu arada biz bir olağanüstü bir mekandayız.
Aa, güzel burası.
Vandal, sen ilk defa geliyorsun.
Evet, ben de ilk defa geldim.
Ben çok sık geliyorum Galata Port'ta. Bayılıyorum. O Follow the Red Rabbit var. Gördün mü? Tam bize göre.
Gördüm, gördüm.
Tam kafamıza göre.
Ha, aynen.
Hani değil mi? Kırmızı.
Buradan çıkışta oradayız.
Haydi oradayız. Oraya doğru gideriz.
<laughs>
Hani hakikaten çok güzel bir yerdeyiz. Yemekleri güzel, içkileri güzel. İçki içeceğiz zaten.
Evet, tavsiye ederim.
Artık tamam içeceğiz çünkü hani gelecek şimdi birazcık.
İçki, bu arada içkiler nerede kaldı?
Birazdan gelecek.
Arkadaşlar, içkilerimiz nerede kaldı?
Müthiş, müthiş. Evet. Sen ne istedin? Ne içeceksin?
Ben senin içinde içtiğinden söyledim.
Whisky sour istiyorum ben. Whisky sour.
<laughs> Evet, buraya özel.
Değişik bir şey olsun dedik. Biraz önce evet, değişik olsun. Niye içebiliyoruz sevgili izleyenler ya da YouTube'çular?
YouTube'dayız.
Hem YouTube'dayız, rahat rahat konuşuyoruz, hem de o da çok yoğun ameliyatlardan çıktı. Benim de korkunç yoğundu ve bu saatte artık bir nefes alabiliyoruz.
Bugün korkunç stresli geçti buraya gelene kadar.
Evet. Şimdi iyi.
Şu an seni gördüm, yumuşadım.
Keyfi aynı şekilde. Nihat benim çok eski arkadaşım. Hep iş ilişkilerimiz de oldu ama onun dışında çok çok sevdiğim bir arkadaşım. Ve biliyorum ki güzellik takıntısı var.
Var.
Erkekte de kadında da var. Yani doktor olmasının haricinde böyle bakıyor, oradaki göbeği görüyor.
Kesinlikle.
Bak geldi, bak geldi. Alabiliriz yani içkilerimizi.
Hah.
Süper. Evet, buyurunuz. Vandal'ın özel whisky sour.
Evet, Vandal'ın efendim özel güzel bir viski soft'u var.
Çok güzel.
Tavsiye olunur.
Hakikaten çok güzel.
Evet, bunu çok severim zaten.
Bu şeker katıyorlar bana bak içine.
Oh.
Viski, şeker ama güzel.
Ama daha çabuk fermente olursun.
Güzel.
Tadı.
<laughs> Daha çok çabuk kilo alırsın.
<laughs>
<laughs> Neyse, şunu demeye çalışıyorum. Biz mesela bir yere gideriz. Orada garsonu görür, göbeğine takılır. Oradaki yan masadakinin ne bileyim gıdısını bakar.
Tabii tabii.
Sadece doktor olduğu için sen güzellik ve proporsiyon.
Yok hayatım, garsonun göbeğine takılmadım. Senin sosyal medyacının göbeğine takıldım az önce.
Bak çok ayıp bir şey. Berra gitti, arkasından konuşma. Genç kız o, 22 yaşında da.
Burada değil mi?
Hayır. <laughs> Tamam. Dolayısıyla estetik, güzellik ne zaman girdi hayatına?
Değilmiş.
Sen anlat.
Aa, estetik güzellik ne zaman girdi hayatıma? Söyleyeyim. Aslında şöyle, ben aslında ilkokuldan beri sanatçıyım. İlkokuldan beri hep böyle şu gördüğün şu taş değil mi?
Evet.
Ha, ben bunun mermerden Atatürk büstünü oydum lisede.
Şaka ediyorsun. Vallahi.
Evet, bunun aynısının mermerden Atatürk büstü yaptım. Çünkü bizim Atatürk büstüne oradaki çocuklar zarar vermişti. Mermerden Atatürk büstü yaptım ben okula.
Yani daha o zamandan başladı.
Yani evet, taş sanatçısı de, ahşap oymacısı de, antika tamircisi de, hepsini yaparım.
Hepsini de yaparsın.
Yaparım değil, yaptım.
Etli mi bu? Ne bu?
Bu kaburga, evet, kaburga, kaburga pizza bu.
Kaburgalı. Wow. Abi bu bununla yenmez ki. Bu böyle kıvıracaksın, yiyeceksin ya.
Elinle kıvıracaksın. Aynen, bravo.
Evet ya. YouTube çekerken böyle işler yapmasak mı acaba?
YouTube bu, her şey serbest.
Arkadaşlar serbest derken? Hayır, bunu sormamış kabul et.
Doğal ol diyorum.
Zaten epey doğal. Bir şey söyleyeceğim. İlginin durumu ne? Ne yaptırmış kendine?
Ay popo güzel olmuş, bana bak.
Ama bu kızın zaten orasında burasında da yani neresinden alıp da poposuna koymuşlar? Bence popo protez aynen.
Protez o. Güzel ama.
Yani BBL değil.
Ama güzel olmuş.
Bu mu?
Ha.
Vallahi o Los Angeles'taki <clears throat>
Nihat ya. Bir şey söyleyeceğim. Bu şey protez işini kadınlar pek bir sevdi ama bence erkekler yüzünden. Erkekler kız arkadaşlarına görmek istiyor gibi geliyor bana. Doğru mu yanlış mı?
ya hiçbir erkek kız arkadaşında böyle bir popo yanındayken yürüyüp de başka erkeklere göstermez. Bence kadınlar birbirlerine göstermek için popolarını yaptırıyorlar.
Ha.
Çünkü hangi erkek böyle popo görse dönüp bakar.
Güzel işte baksın diye.
Baksın diye. Ben kız arkadaşım yanımdayken istemem.
İstemez misin? Ama çok fazla protez sana da geliyor.
Ama protez yapınca, protezi koyarken, protezi koyduğun yerde yok kocaman yara izleri kalıyor.
Daha düzgün mü koymak lazım diyorsun? Ha.
Yani elbiseliyken çok güzel ama
Çıplakken öyle değil.
çıplakken öyle değil.
Ha, öyle. Aslında biliyor musun öbür türlü daha güzel.
Tecrübe konuşuyor. Evet.
Hakikaten bak bir şey söyleyeceğim.
Bu mu?
Soldaki kız bence küçük yani onsuz daha güzel.
Yok. Kesinlikle sağdaki daha güzel.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Hayır aynısı ama.
Değil. Bunun poposu var, onun poposu yok.
E tamam işte sanki daha aynı kadın bu Nihat ya.
Soldakinin selüliti var. Ötekinin selüliti yok çünkü göremiyoruz.
Aynı kadın bu.
Vücut porsiyonu daha iyi. Yani sağdaki daha güzel giyinmiş. Ama yüzlerine de bakarsan, bak şimdi.
Sen beni duyuyorsun değil mi? Aynı kadın bu.
Evet, aynı. Aynı biliyorum.
Hah, iyi.
Biliyorum. Aynı kadın ama değişik zamanlarda, değişik yerlerde.
Evet yani ama inan bana burada daha genç duruyor diyorum ben sana bak.
Saçını toplamak çok daha... Evet, burada çocuk gibi duruyor, burada daha seksi.
Daha genç duruyor burada. Peki tamam.
Seksi mi istersin, çocuksu mu olmak istersin?
Hadi tabii ki seksi olmak isterim. Ne yapayım çocuksu olmayı?
O zaman sağdaki. O zaman sağdaki.
Artık bu yaşta bir de çocuksu.
Biz yani Allah aşkına biz de taş mı yiyeceğiz yani?
Devam ediyorum bana bak.
Tabii ki seksi olacak herkes ki biz de para kazanacağız.
Oo, Black, Black. Tamam sen onu kazan. Bir şey söyleyeceğim. Bunun burun müthiş olmuş ya. Kaşmaş da bir şey var burada. Ne var?
Yani şöyle söyleyeyim. Bir, kaşta hiçbir şey yok.
Ha.
Yalnızca gözde makyaj var. Rimelli bu kız. Çenesinde, şununda, bununda hiçbir şey yok. Birinde ağzı açık bir fotoğraf çektirmiş. Birinde yalnızca saçının rengi değişmiş.
Burnu.
Onun harici bir tek burun ameliyatı.
Burnu yapalım.
Yalnızca burun ameliyatı. Başka hiçbir şey yok.
Ama çok güzel olmuş.
Bana gelse var ya öttürürüm.
Bir burun. Bir şey söyleyeceğim. Öttürmene gerek yok. Çok güzel kadın sağdaki.
Şu sağdaki güzel kadın solda yalnızca kötü gülmüş.
Tamam.
İşte o diş etleri görünüyor solda.
Ama bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Sağda ağzı kapalı.
Bir burun insanı bu kadar güzel yapabilir. Bak aradaki farka bak.
Ama yapılan burun da güzel değil ki. Bu burun da kötü.
Ay her şeye mi şey atacaksın?
Yani ilki kötü, ikinci...
Anlamadım ki yani.
Bak yapılmış hali kötü, ilki daha da kötü. Yani Hayatım, bizim hastanedeki burunlar bundan kat kat daha iyi oluyor.
Vallahi ben çok beğendim. Devam ediyorum. Bana bak, Bella'ya da laf etme.
Tamam.
Bu kadar güzel kadın.
Bella Hadid'e laf edeyim mi?
Etme. Çok bir şey söyleyeceğim.
Edeyim. Bak.
Kadın zaten güzel. Niye yaptırmış anlamadım ki.
Evet. İlk hali güzel.
Ne yaptırdı?
İkinci. Bak şöyle olmuş. Cat eyes yaptırmış.
Şey eyes. O ne o? Neydi? Tilki. Fox eyes değil mi? Cat eyes.
Fox eyes, cat eyes, işte kedi kız, tilki kız hepsi aynı.
Ha.
Tilki gözü, kedi gözü. Saçları siyah yaptırmak ona daha böyle bir vahşi cazibe kazandırmış. Lakin gözlerinin çekik olması, dudakları da biraz kenarlarına kıvrım verilmesi, burun ameliyatı olmuş, burun kanatlarını daralttırmış.
Bir şey söyleyeceğim. Ha. Burunda ne yapmış Nihat?
Bir de bişektomi yaptırmış, yanak yağlarını aldırmış. Ama kulaklar hala kepçe.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Burnun kanatlarını mı yaptırmış?
Burun kanat daraltması ama bu kadar.
Normal burnu yaptırmamış. Çünkü burnu güzel aslında.
Bir şey söyleyeyim. Yemin ederim bak bir önceki de bu da çok kötü burun ameliyatı bunlar.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kadın gözleri zaten çok güzel.
Güzel, gözleri güzel.
Niye fox eye yani şey o tilki?
Saf, temiz, güzel, cici böyle hani 18-20'li yaşlardaki bir kız 30'una gelmiş artık Cadillac gibi bir kız.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Biz kadınlar niye öyle biraz daha yaş, daha doğrusu gençler, genç kadınlar daha böyle yaş almayı seviyor.
Yaş, ha.
Niye ki?
Bak niye ki daha tecrübeli, daha yani şey gibi sazan gibi görünmek istemiyor.
Ama ondan 40'ından sonra da genç gözükmeye çalışıyoruz.
Ama hayat hep ters değil mi? Saçlarından kıvırcık mı düz mü?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Haklısın.
Kıvırcıksa fön çektiriyorsun, düzse perma yaptırıyorsun.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Haklısın. Devam ediyorum.
Bu kız ne yaptırmış?
Bu Türk.
Çene yaptırmış.
O yüzden
Türk mü?
Türk Damla Bilic.
Tam da bilir, Türk mü?
Evet.
Biraz göçmen olmasın?
Bilmiyorum, göçmenlik var değil mi?
Var tabii.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Jawline mı diyorsunuz? Ne diyorsunuz ona?
Yanak yağlarını aldırmış.
Evet.
Jawline ortaya çıkmış. Yani Texas, Araplar Texas diyor.
Güzel olmuş ama.
Biz jawline diyoruz. Yani pardon, Amerikalılar jawline diyor galiba.
Hı.
Dudakları bu soldakinde patlamış. Uçuk çıkmış galiba.
Güzel olmuş burada.
Bu çeneye, ya bu jawline harikası.
Jawline çok güzel olmuş.
Jawline harikası.
Bir şey söyleyeceğim. Jawline çok güzel bir şey değil mi? Herkese yakışıyor mu? Hadi lafı gelmişken.
Herkese yakışmaz.
Bir söyle, kime yakışmaz?
Jawline aslında, jawline çok şeydir, cowboy çenesidir.
Ha.
Tamam. Sürekli sakız çiğnerler.
Ha.
Sürekli sakız çiğnersen maseterlerin gelişir ve biraz erkeksi bir yüzün olur. Çok kadınsı değil. Erkeksi ama seksi.
Güzel.
Tamam.
Gerçekten.
İkisini bir arada yapabiliyorsan,
Çok ince bir çizgi.
süpersin.
Sen çok yapıyorsun aslında Jawline.
Jawline.
Yakışana yapıyorum.
Yakışana, doğru söylüyorsun.
Herkese değil ama gelip de jawline isteyenler o kadar yanlış şey istiyorlar ki. Yani 10 hastadan 3 tanesi doğru istiyor, 7 tanesi yanlış jawline istiyor.
Çünkü kendine olmuyor.
Olmaz.
Olmuyor. Peki devam ediyorum.
Olmaz, çok erkek gibi olur. Ondan sonra da mutsuz olur.
Bu da yine Türk. Hande Erçel. Ben çok beğeniyorum Hande Erçel'i.
Bir şey yani ya yaş var arada, bir tanesiyle ikincisi arasında 10 yaş var. Ya da ne olmuş olabilir? Şu olmuş olabilir. Dudaklarda çok güzel Russian lips dolgu var.
Ben Hande Erçel'in bir estetik yaptırdığını düşünmüyorum ya.
Bence Allah aşkına şu dudakla bu dudak arasında nasıl estetik yok?
Şimdi dudağı sen bilirsin. Dudağı bilemem ama genel olarak şimdi benim gençlik fotoğrafına baktığında ya da daha hafif şişman fotoğrafına baktığında farklı.
Yok mu? Yüz oturmamış mı?
Daha sonra farklı. Evet.
Sağda yüz oturmuş, solda tombalak bir yüz var.
Yüz oturmuş. Evet. Orada da güzeldi.
Saç rengi kahveleşmiş.
Evet.
Ondan sonra dişler çok güzel gözüküyor. Diş doktoru kimse harika yapmış. Bu kadar güzel diş bence orijinal olamaz.
Vallahi çok güzel yapmış. Hande Erçel'e verdik puan yani. Beğendik.
Verdik güzel kız.
Beğendik. Çok güzel. Peki geldik buraya. Helin Avşar. Helin Avşar ne olmuş? Helin'i şaşırdım şu anda.
<clears throat> Helin Avşar ne olmuş?
Helin'i tanırım.
Ben de burada şey var, fotoğraf şeyi var, açısı var.
Geçelim. Bu bir acayip Photoshop olmuş burada.
Çünkü Photoshop gibi duruyor ama yüz incelmiş, çene iyice belirginleşmiş.
Evet.
Bence şey olmuş, sanki böyle şu yandaki mandibüler, bu az önce jawline dedik ya, tam tersi olmuş. Jawline'ı nerede bu kızın? Bu kıza jawline harika yakışır. Helin Avşar'ın jawline şurada gözükmüyor ama bence bu kadar kötü yapmış olamazlar.
Lazım diyorsun. Tamam peki.
Ama siyah saç yakışmış.
Bu kim ya? Pete Burns.
Ah, ilk defa görüyorum bunu. Bu tam bir estetik facia.
Çok fena bir şey.
İlki de kötü, ikincisi daha kötü.
İlki bir kendine tarzı var, öyle değil mi yani? Bir adamın kendine göre bir tarzı var. Bu acayip bir şey olmuş burada.
Bir dakika, erkek mi kadın mı?
Erkek bu. Kadın mı Pete Burns?
İkinci resim kadın,
Çocuklar Pete Burns erkek mi kadın mı? Erkek Pete Burns.
ama sonra kadın olmuş galiba.
O estetik ameliyatlarla.
Ha, estetik ameliyatlardan dolayı böyle olmuş. Aklıma bir şey geliyor, bir isim geliyor Türkiye'de ama söylemeyeceğim.
Geç geç gelmesin, gözünü seveyim, başımıza sarma, başımıza sarma rica edeceğim.
Söylemeyeceğim. Hiç durduğum yerde topuklarıma sıkmasınlar. Evet.
Kim Kardashian.
Hah. Benim adamım bu.
E işte neden? Ne yapıyor?
Pardon, kadınım bu.
Kadar. <laughs>
Adam değil. Pardon, az önceki adamdı.
Peki söyle.
Karıştırmayalım. Ha, bu arada LP'ye de hastayımdır ha.
Peki.
Tabii ki bayılırım.
Benim hasta olduklarımı sonra söyleyeceğim.
Her sabah mutlaka bir LP çalar benim evde.
Ha tabii haklısın ama doğru.
<laughs> Tabii.
Peki Kim Kardashian.
<laughs> Kim Kardashian?
Vampir facelift. O mu yaptırıyordu onu?
Bak, Vampir Facelift'i yaptıran ve ünlü yapan Kim Kardashian'ın ta kendisi.
Peki vampir facelift neydi? Hatırlatsana.
Vampir Facelift nedir efendim? Bir Amerikan PRP'sidir. 50 cc kan alınır. Kanın içerisindeki büyüme faktörleri ve trombositler bir yazılımlı bir makine tarafından ayrıştırılır.
Öyle santrifüjde çevrilmez.
Peki.
<laughs> Tamam mı?
Burada da birilerine laf soktu sanırım.
Ondan çok çok daha, çok çok daha iyidir.
Peki. Peki.
Tabii laf sokarım.
Tamam. Sonra
Sokarım çünkü 50 kuruşluk tüple PRP yapıyorum, seni güzelleştireceğim diyenlere gelsin laf. Öyle bir şey yok.
de gelsin ve yaptırmayın diyor. Peki devam.
Aynen, yaptırmayın zaten mikrop kaparsınız.
Sonra niye vampir deniyor sonra ona?
Neden vampir? Neden vampir? Çünkü o 50 cc'nin içindeki damardan alınan kanların bir kısmı böyle eritrositlerle bütün yüzünüze iğneler yapılıyor.
Bir yaptırılıyor böyle her tarafın kan, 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 kan.
Sonra her tarafınız aynen bu iğneli şeylerle, stamplarla deliniyor.
Evet.
Ondan sonra üzerine tekrar losyon gibi o kan tekrar sürülüyor ve 2-3 gün sonra bir bakıyorsunuz ışıl ışılsınız.
Müthiş bir şey ama görüntüsü çok kanlı.
Ve aylarca sürüyor. Çok kanlı. Adı bundan dolayı vampir.
Kaç ay sürüyor Nihat?
Yani gelip seni vampir ısırmış gibi.
Gibi. Kaç ay sürüyor bu?
Vampirin yani 9 ay falan sürer diyorlar ama bence 3 ay.
Ama bu bence daha fazla yaptırıyor süreç.
3 ay, 3 ay, 3 ay.
3 ayda bir, 3 ayda. Allah çok şey.
3 ay ama Kim Kardashian zaten 3 ayda bir yaptırıyor bunu. Ya paran çok olacak ya da vampiri yaptıranlar şundan yaptırıyor. Natürel, kendi kanınla güzelleşiyorsun ondan. Ve çok ünlü olduğun zaman aman bir yerim bozulur, aman kanser olur da ölürüm, aman şu bilmem ne yapar diye böyle hezeyanların başlıyor. Onun için natürel tedaviye yöneliyorlar.
Tabii.
Ama şimdi vampirden daha önemli, daha güzel tedaviler var.
Onların hepsini konuşacağız beraber zaten ama dur bakayım ne geldi?
Şimdi vampire artık çok da yer kalmadı. Evet, Kylie Jenner yine aynı aileye devam.
Söyle bakalım.
<laughs> Efsane olmuş.
Efsane olmuş ya.
Efsane olmuş. Dudakları kim yapmışsa ellerine sağlık.
Bu nasıl bir dudak? Bir şey söyleyeceğim.
Göz, bu cat eyes, bu orta yüz germe olmuş canım.
Ne yapıyor buraya?
Endoskopik orta yüz germe yapmışlar buna ya da benim haberim olmadan fransızaskı falan da yapmış olabilirler.
<laughs> Çok güzel olmuş. Kaşlar güzel.
Kaşlar, ama endoskop, bak şimdi şuradan al, bak aynanın karşısına geçsin.
Gözler, göz. Ya makyaj da güzel falan. Bir şey söyleyeceğim. Burunda bir şey olmuş.
Bak bizi izleyenler aynanın karşısına geçin arkadaşlar.
Evet.
Elinizde şöyle çekin. Aynaya bir bakın.
Sabah akşam yapıyorum.
Bakın alın size Kylie Jenner. Tamam mı?
Ya herkes yapsın da Kylie Jenner olsun.
Endoskopik orta yüz ya da Fransız.
Nasıl olur o iş?
Bu dudaklar efsane, çene güzel.
Yani olay güzel. Bir şey söyleyeceğim Nihat. Bu dudak dolguyla mı yapılıyor?
Bu dudak Russian lips dediğimiz bir teknikle yapılıyor.
Nedir o? Hadi o en son onu da anlatsana.
Özel bir teknik, özel bir dolguyla yapılıyor. Yani hyaluronik asitle yapılıyor. Yani bizim Türkiye'deki doktor arkadaşlarımızın yaptığı gibi yapılmıyor. Ne yazık ki.
Yani?
Özel bir tekniği var.
Hı.
Gelirsen görürsün.
Peki. Gelirsem görürüm.
Evet, göstereceğim.
Gösterecek. Tamam. Olağanüstü. Gerçekten çok güzel.
Yok.
Çok beğendim.
Yani o dudağı şu dudağın aynısı sana da olabilir.
Çok beğendim.
Çünkü burada Cinali gibi düz bir çizgiden ibaret soldaki, sağdakine harika bir dudak yapmışlar.
Aynen öyle. Bak daldım gittim.
<laughs> Ama saçlar da çok havalı.
Tamam hadi.
Yani saçlara bakar mısın?
Pizza yiyebiliriz yani artık.
Havaya girmiş gözler, şunlar bunlar. Burunda bir şey var mı? Hadi söyle.
Var.
Var değil mi? Burun kanatları daraltılmış burada.
Senin yüzünden herkesin artık her şeyini anlıyorum.
Burun kanatları daralmış, elmacık kemikleri belirgin, yanak yağları gitmiş, jawline'ları belirginleşmiş.
Bakıyorum ne var, kimde ne var, kimde yok. Çok güzel olmuş.
Yapılacak iş bu zaten.
Pizza yiyeceğim artık mesela.
Zaten bunun tersini yapan da doktor, yani estetik doktoruyum demesin. Zaten normal bu kız geldiği zaman yapılacak iş bu. Daha ötesi yok. Göz rengi bile değişmiş yani. <laughs> Afiyet olsun.